Bu kutlu doğum haftası meselesi. Buna itiraz ettim senelerdir ben. Yine itiraz ediyorum. Nisan'da kutlu doğum olmaz. Kutlu doğum Rebiülevvel'dedir. Rabiülevvel'in on ikinci gecesi, Rebiülevvel'in o haftası, o ayı mevliddir. Ama Nisan'da mevlid dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu bid'atı Türkler çıkarttı. Yemen'den Fas'a mevlid kutlanıyor. Hiçbir yerde Nisan ayında mevlid kutlanan, mevlid okunur, her hafta oku. Ölüye diriye oku, ben onu demiyorum. Mevlid kutlamaları, kandil olarak doğumunun kutlanması Nisan ayında caiz değildir. Rebiülevvel hangi ay? Rebiülevvel Ocak Şubat hasebiyle her ay olabilir. Ramazan hangi ay? Ramazan senenin her gününe denk geliyor mu? Geliyor. İşte Rebiülevvel'de her senenin her gününe denk geliyor mu? Denk geliyor. Ve böylece her gün ve gecelerde mevlid olmuş oluyor mu? Olmuş oluyor. Nisan'a sabitlediğimiz zaman bunu